Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nita'yla savaş topu oynuyorum, aynen adını doğru söyledim. Abone olun, like atın, yorum atın. Bunu yapmıyorsanız hiç izlemeyin. Çünkü ben burada kendimi paralıyorum, içerik çıkaracağım, bir şeyler yapacağım diye. Umarım istediklerimi anlarsınız. Güzel vurduk da. Ben onu avlayacaktım, peşinden gidiyordum. Tamam. Sen mi aldın? Yo, ben aldım. Şimdi soracaksınız niye onları attın? Bilerek onları attım. Gelmenizi bekliyorum. <laughs> Böyle de pislik yaparım. Hemen devam edelim. Yeni oyuna girelim. Orada bak. Orada bir kalıyor ya. Oyun başlamış oluyor. Galiba benim internetimle ilgili bir şey. Güzel. Son dokunuşu yaptık hocam. Bunda son dokunuşu arkadaş yaptı. Şimdi arkandayım reis. Yine son dokunuşu yaptık hocam. Birazcık canım az. O yüzden beklemedeyim. Bunda da son dokunuşu yaptık. Güzel. Bunda da son dokunuşu yaptık. Her yere dokunuşu biz yapıyoruz artık. Güzel. Şimdi ayıcık onları buraya çeksin. Etkisiz ne lan? Etkisiz ne? Oradan çıktığında vuramıyor muyduk? Ben bunu hiç bilmiyorum. İlk defa gördüm. Top bizde. Top onlarda. Büyük ihtimal. Gol atamadı. Güzel. Güzel. Şimdi savunma yapmaya gelmişler de. Yer mi Anadolu çocuğu? Canım ayım. Güzel ayım. Güzel. Adamsın. Benim canım çok azdı, kendime riske atmak istemedim. Güzel. Son dokunuş yine bizde. Ayımı bıraktım. Güzel. Bunu da ben aldım ve gol attık. Dediğim gibi ben burada savaşmaktan keyif alıyorum.
Hemen bir tane aldık. Yani arkadaşımız aldı. Kolay mı lan? <clears throat> Bence burada yıldız biz de olabilirdik. Üretmemeye özen göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, kötü bir alışkanlık olmuş bende. Ama umarım çabamı görürsünüz. Su içeyim. <clears throat> Günde dört buçuk litre su içiyorum. Diyetteyim. İşte spor yapıyorum, ödem atıyorum falan. beş altı kilo verdim. Bol su içmenin çok etkisi var. Aga üçüncüyü de ben alsam hat-trick yapıyordum. Siz topu alsanız abi. GERMEYENGEDAN. Yine GERMEYENGEDAN. Yine GERMEYENGEDAN. Yine GERMEYENGEDAN. Arka arkaya kaç kere öldüreceğim ona bakıyorum. Yine GERMEYENGEDAN. Yine GERMEYENGEDAN. Değil bu sefer, pardon. Heh. Yo, şimdi de değil. Yine GERMEYENGEDAN. Yine GERMEYENGEDAN. Bakayım. Yok, bu sefer bizde değil. Etkisiz basıyor. Bu sefer de biz değil. Öldük artık. Sonunda öldük. Kaç kişi öldürdük arka arkaya? altı mı beş mi? <clears throat> Top bizde, büyük ihtimal gol olur bizde ise. Olmadı. Birini öldürdük. Ötekini de öldürdük. Bu sefer de öldük. Her zaman öldüremeyeceğiz yani. Şu anda rakiple dalga geçiyoruz gibi hissediyorum da. otuz yedi saniye var. Hatanın telafisi olmaz. O yüzden adam gibi oynayalım. Bu şimdi cinsiyetçi şey gibi görüyorlar artık. Adam gibi demeyi falan. Hadi gidelim abi. Topu vereceğim, alır mısınız? Al topu.
Güzel. Hadi bakalım ayıcığımla konuşun. Güzel. Bitti. Bakıyorum. Ne? Ha. Dedim geride miydik de işte böyle oldu falan. Abi çok güzel savaştık. Yıldızı bize vermedi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like, yorum, abonelik unutmayın. Hoşça kalın.